Sağ elime bakın. Sanki gaz verir gibi fren pedalını hafiften sıkıyorum. <laughs> Merhabalar.
Merhaba.
Bu adamı tanıyorsunuz artık. Tekrardan tanıtmama gerek yok herhalde. Şimdi Xiaomi qicycle bisikletini bildiğiniz gibi incelemiştik. E tabii ki test sürüşü yapmamıştık. Caner de yeni almıştı. Yani çok tecrübemiz de yoktu. Bugün ayrıntılı bir şekilde inceleyeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi çok dik bir yokuş var. Birazdan ölçeceğim yokuşun eğimini de. Yokuşun nasıl çıktığını detaylı anlatacağız. Ben de kullanacağım. Yani deneyimlerini paylaş dediniz. Ben de test edeceğim ve size ne hissettiğimi objektif bir şekilde söyleyeceğim. Şimdi videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Daha önceki videoda sitesinde ne yazıyordu Türkiye'de? yetmiş beş kilogram ağırlık limiti yazıyordu. Ama ben çok detaylı araştırdım. Xiaomi'nin kendi sitesinden hatta Çince el kitapçığına kadar hepsine baktım. Her yerde yüz kilogram yazıyor. Xiaomi Türkiye ile de iletişime geçtik. Orada da yine yüz kilogram olduğunu söylediler. Yani büyük ihtimal siteye girerken yanlış girilmiş. Özellikle bunu videonun başında bahsetmek istiyorum. Bisikletin maksimum ağırlık limiti yüz kilogram.
Merhaba arkadaşlar. Bisikletimin katlanma şeklini hep merak ediyordunuz, soruyordunuz. Bugün size o videoyu çekeceğiz. Sele borumuzu.
Çin, Çinli kızdan öğrendik. <laughs>
Sele, evet, size bisikletin nasıl katlandığını göstereceğim. Burada bir çizgimiz var, katlama çizgimiz. Şuradaki çizgi. Çizgiye getirdik. Ondan sonra direksiyonu tutuyoruz. Açıyoruz kilidini. Pedallarımızı katlıyoruz. Selimizi istersek, park şeklinde kullanmak istersek, bir yere bırakıp gideceksek aşağı indirebiliriz.
Bisikletimiz dik dursun istiyorsak
Şu an bisiklet dik durabiliyor. Ben genelde bagaja koyarken selimi çıkartıyorum.
daha az yer kaplaması için
Evet. Ya da eğer toplu taşıma yerine bir araç kullanacaksam şu şekilde bisikletimi iterek, çekerek götürebilirim. Açılışını da göstereyim size. Tekrar. Direksiyonumuzu açıyoruz.
gidonu açtıktan sonra aslında tek hamlede açılabiliyor.
Evet. Çizgiye getiriyoruz tekrar. Telefonumuzu boyumuza göre ayarlıyoruz.
Evet, gayet güzel. Brompton gibi bir açılma şekli var.
Pedallarımızı açıyoruz ve sürmeye hazır.
Bu kadar basit.
Güzel bir bisiklet, tavsiye ederim.
Evet, şimdi elektrikli motor nasıl devreye giriyor Caner bize anlatacak. Sonrasında test sürüşüne bakacağız. Evet, sendeyiz Caner.
Şimdi bisikletimizi normal bir hıza kadar, tabii ki önce yol bilgisayarımızı açıyoruz. Yol bilgisayarımız çalışıyor. Yol bilgisayarımızı açtıktan takriben on saniye sonra bunu bisiklet sürerken de bekleyebilirsiniz ya da on saniye bekleyip bisikletinizde sürebilirsiniz. Bisikletinizi sürmeye başladığınızda sağ arka freni aynı motordaki debriyaj mantığıyla çok az kendinize doğru çekiyorsunuz. Motor size devreye girerek size destek sağlıyor. Biraz daha sıktığınızda fren devreye girdiği için motor devreden çıkıyor. Aynı işlem sol frende de var. Yani ön freni sıktığınızda da motor devreden çıkıyor. Ayrıca
Zaten şu kablolardan da belli oluyor. Bakın dediği gibi şu fren kablosu, evet.
tabii tabii. Bunlarda sensör var. Tabii bunlar fren kabloları. Kalınlar fren kablosu. Bunlar mesela bilgisayara giden kablo ve bunlar sensöre giden kablolar. Ee, bunun yanı sıra motor devredeyken pedalı çevirmeyi bıraktığınızda da motor devreden çıkabiliyor.
Evet.
Çıkması da e, güvenlik açısından gerekli zaten.
Güvenlik açısından. Evet.
E, az önce ben denedim. Takriben kendi fikrimi söyleyeyim. Yani buradaki eğim neredeyse yüzde sekiz, yüzde yedi, belki yüzde dokuz takriben söylüyorum.
Ona onu detaylı şimdi detaylı ölçeceğiz kaç olduğunu net olması açısından.
Yani detaylı bakarız. Ben çok rahat e, terlemeden bu rampayı motor devreye alarak çıktım. Bakalım Kerim ne yapacak? Birazdan onu da göreceğiz.
<laughs> Şimdi işin aslı bakın, benim bisikletim de burada biliyorsunuz, Scott Sabon. Yani bayağı bir terledim. Yani Caner trafikte <laughs> ışınlandı, aralardan kaçtı. Yokuşu da çok güzel çıktı. Bakalım deneyip net bir şekilde size düşüncelerimi söyleyeceğim. Evet, şimdi yolun eğimini ölçeceğiz bakalım kaç dereceymiş. Yani benim tahminim herhalde bir yüzde yirmi falan vardır. Sen ne diyorsun Caner?
Ben yüzde yedi diyorum.
yüzde yedi o kadar az mı ya?
Takside fazla.
Bakalım bir deneyelim. Hissediyoruz. yüzde yedi gibi bir eğim var. Deneyeceğiz bakalım. Evet, şimdi önce bir Caner deneyecek. Boyunu ayarlıyor. Sonrasında ben deneyeceğim. Şimdi ben de onun nasıl çıktığını görmüş olacağım. Merak ediyorum. Şöyle yokuş. Gördüğünüz gibi bayağı dik. Yani buraya çıkıyorsa her yere çıkar. Evet, Caner geliyor.
Şarkı söyleyebilecek rahatlıktayım. La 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 la.
<laughs> Hızını alamadı gördüğünüz gibi. Daha da yukarı çıkıyor. Arabanın altında kalma, dur. İyi mi böyle?
Süper. İlk defa bisiklete binmiyorum.
<laughs> Şimdi ben deneyeceğim. Caner boyunu ayarlıyor bisikletimizin. Tamam mı? Al abi. Çek şunu aç.
Evet, Kerim gidiyor. Bakalım neler olacak.
Alsana şundan.
Onu da alayım.
Evet.
O iyi mi?
Şimdi boyu iyi. Gördüğünüz gibi. Yani frenlerden falan da bahsedeyim. Gayet güzel. Yani bu dik yokuşta bile güven veriyor. Normalde katlanır bisikletlerde hani biraz güvensiz olabiliyor. Şu an gayet iyi. İniyorum bakalım. Şimdi şundan da bahsedeyim. E, bisiklet çok rigid. Yani malzeme kalitesi gayet iyi duruyor. Öyle Btwin'ler gibi falan orası burası oynamıyor. Gayet güzel. Yani rigidlik olarak işte Dahon gibi, Brompton gibi diyebiliriz. Şimdi
Kerim gözden kayboldu. Birazdan gelecek. Bakalım terlemeden rampayı çıkabilecek mi? Az önce ölçtük. yüzde yedi eğim var burada. Ya ben şarkı söyleye söyleye çok rahat çıkabildim.
<laughs> gördüğünüz gibi pati çekiyor. Evet. Sağ elime bakın. <laughs> Sağ elime bakın. Sanki gaz verir gibi fren pedalını hafiften sıkıyorum. <laughs> Vallahi güzelmiş ya.
Yani kaderde bu yokuşu on beşte çıkmakta varmış. Belki vites bile arttırabilirim. O vites de arttırdım. Yani doksan kiloyum. Gördüğünüz gibi on beşte bu yokuşu çıkıyorum. Gerçekten efsaneymiş ya. Süper. Elimi görüyorsunuz. Hafif basılı tutmam gerekiyor. Daha önceden çözememiştik bunu. Şu an çözdük. Motorun sesini de duyuyorsunuz. Evet. Bakın ne kadar dik bir yere çıktığımı görüyorsunuz. Gayet keyifli. Bakın kasislerden geçiyorum. Taş gibi yani gayet konforlu. Herhangi bir problem yok. Kesinlikle bisikletin orası burası oynamıyor yani. Daha önce bahsetmiştim Yadea'larda falan. Yani Dahon kullananlar bilir. Brompton kullananlar bilir. Gayet güzel. on beşte çıktım ha. <laughs> İkiye aldım bir ara da sonra dedim boşver. Gayet güzel. Yani bayağı iyi. Şu freni tabi biraz sıkmak gerekiyor. Dediğim gibi ilk zamanlar bilmiyorduk. Bu arada gece sürüşlerinden de bahsetmek istiyorum. Ee, gece kullanmıştım daha önce. Bozuk yolda işte Arnavut kaldırımında da gittim. Herhangi bir problem yok. Gayet konforlu. Lambaları yeterince güzel aydınlatıyor. Bir şey daha var. Caner'e sordum. Yani batarya bitse bile sonuçta normal bisiklet olarak da kullanabiliyoruz. Batarya bitse bile lambalar hala yanıyor. Yani aküden gücünü alıyor ya, o yüzden. Problem yok. Gayet güzel. Yani bu yokuşu çıktıysa yüzde e, az önce gördüğünüz yüzde yedilik bir yokuş. Gayet güzel. Ben beğendim.
Hemen hemen kendine bir tane alacaksın sanırım.
Yani kendime alacağım büyük ihtimal ya. Yani bakıyorum başka ne söyleyebilirim diye. Sürüşten bahsettim. Güzel, keyifli. Yani konforlu. Yokuşu sorunsuz çıktım. İyi böyle Caner Usta.
İyi vallahi. Süper. Vites istiyor, vites.
Buradan sağa dönelim. Hadi gel, bekliyorum, gel. Gel bekliyorum, gel.
Bak senin rakibin burada bak.
<laughs> Alırım anahtarını.
Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me. Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you.
Evet, şimdi bir de düz yolda deneyeceğim. Bakalım maksimum ne kadar hızlı gidiyor diye soruyordunuz. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi ekranımız açıldı. Viteste üçte. Evet, motorun sesini duydunuz. Bakalım kaç yapacağım. Oo, bayağı güç verdi şu anda. Tabii biraz kalabalık burası. Çok hızlı bir şekilde pedalı bırakınca o da gücü kesiyor. Evet, çok basmamak lazım. Ben bir türlü çözememiştim. Şu anda tamam. Bakın yirmi beşe geldiği zaman gücü kesiyor. Tabii şu duyuyorsunuz motorun sesini.
<laughs> Gaz sesini duyuyor musunuz şu an? Motorun sesi duyuluyor. Bakın yolu görüyorsunuz. Parke taşları ama gayet konforlu. Ani hızlanmaları efsane ya.
Nasıl gidiyor gidiyor?
Güzel de alışkanlık yapacak işte, o kötü.
Yapmaz yapmaz. Alırsın. Sosyal mesafeye dikkat edelim lütfen.
Evet, bugünlük bu kadar. Yani Caner sağ olsun bu kadar işin gücün işinde sağ olsun ilgilendi. Yani keşke tek derdimiz YouTube olsa da daha detaylı videolar çekebilsek ama şu an için elimizden gelen bu. Bugünlük bu kadar.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.